Bu tarafa da koyayım mı?
Ay bu tarafa koy, bu tarafa koy, bu tarafa koy. Oynat bakalım.
on saniye.
Dur bir saniye. Her türlü açık kalacak.
Oo. Yerim çok iyi.
Koy şuraya bir tane daha. Dur ben koyayım. Ben koyunca kırılacak ama şunu ortalığı güzelce koysanız ya.
Bekle.
Tamam çok iyi.
Arkada bir tane araba kalmış. Yukarıda var.
Tamam göstermiyor. Benimki kırıldı değil mi? Aynen. Murat sen ne yapıyorsun?
Murat dikkat et, ondan çıkaramazsın bizi, çıkamayız oradan.
Lan oğlum az sonra kaybolacak Ali. Ne kadar duracak?
Alan nereye atacak? Ta ileriye mi?
Lan.
Aynen çok ileri. Sağ tepeden oynayacağız. <clears throat> Araba nerede?
Burada.
İçeride.
Çıkar arabayı. Getir. Sal Ali. Binin abi. Murat Murat.
Kanka. Busları fullleyin. Sağ tepeden değil de önümüzden oynasak ya.
Boost içtim ben, benimki full.
Oy çok kalabalık.
Çok kalabalık. Arkamızda olabilir ev. Ev var, ev var.
Çok küçük alan. Her yerde yılan var.
Karşı.
Her yerde buz var.
Ev var.
Buraya buz at.
Önümüzde adam.
Buz at, buz at, buz
Önümüzde adamlar var.
Karşı aynen.
at. Buz at buraya. Buraya buz at. Arkamızda var.
Sağından yedim.
Arkaya buz at. Buraya.
Enemies ahead!
Bir saniye süresi var benim.
Ha Ali ya. O tarafta adam olduğu belli bir şey kankam ya.
Soldan da yedim ya. Arabayı çeker misiniz? Arabayı çek.
Arka geldi, arka geldi.
Tamam. A Murat al bizimkini. Murat al bizimkini.
Bir saniye.
Şuraya da buzu koysana abi.
Watch out!
Atacağım abicim.
Buz koydum ama bir işe yaramaz ki orada.
Gösterme. Güzel buz koyun.
Bu tarafa da koyayım mı?
Ay bu tarafa koy. Bu tarafa koy. Denizhan bu tarafa koy.
Enemies ahead!
Seri. Soldan görüyor.
Haydi.
Domuzun içinden mi geçiyor?
Hiç canım yok.
Lan oğlum bir yere koyuyoruz, bir yere koyuyoruz. Şuraya koy Denizhan.
Enemies ahead!
Nereye?
Şuraya şuraya.
Tamam.
Sıfır koymaya çalış. Acele etme.
Bir bayırdım orada.
Helal.
Beni de baydılar.
Tuttum ben Murat'ı.
Tamam. Orada da bir nak var. Onu satayım.
Konumuzu koruyun, acele etmeyin. Şu kayada var. Öldü, tamam öldü.
Enemies ahead!
Öldü, gösterme gösterme. <clears throat> İyiyiz.
Aşağıdaki o.
Önemli bir yer kırılmaz değil mi?
Buradayım.
Oo, iki düşük var.
Haydi.
Kanka birini düşürdü, düştüğü zaman bir daha göstermeyin be.
İkimiz de düşük.
İki düşük var ki bir düş biri düştüğü zaman bir daha göstermeyin. Ah. Kaldırın.
Cam basıyorum. Hemen tutacağım.
Beni alman lazım Murat.
Geldim.
Aldım ben aldım. Murat önümüze ileri doğru şey at.
Murat sağına buz koy.
Ee, neydi onun adı? Fire at.
Alev şey.
Devam edelim. Hı hı.
Hani.
otuz saniye yavaştan ilerleyin isterseniz.
Çok var, çok var daha. Da.
Ben gidiyorum bununla birlikte.
Git git. Deniz sen de ona destek çık. Acele etmeyin ama.
Sağdan soldan
Acele etmeyin. Burada biraz oyalanalım.
alan geliyor. Bence şu taş iyi.
Tamam, çok güzel o taş. Deniz direkt cover yapın orayı.
Çocuk sağda burada, Runda.
Acele etme, savaş yapma.
Cihan seninkinin altından vururlar, dikkat et.
Savaşma. Biliyorum biliyorum. Savaşma,
Bomba.
Bomba.
bomba yakın.
Çok kötü.
Oğlum ikiniz.
Kaçamadım bombadan ya.
Kaçamadık ki. Aynı anda
Abi
Gel bu tarafa, gel
geldi şey.
kaçamadım.
bu tarafa. Haydi.
Alan geldi.
Beni sal git sal git. Sal git, ben çok hızlı kanıyorum zaten. Adam.
Oynat bakalım.
Bir saniye. on saniye.
Dur sen Ali.
Orada mu var? Sağında. Bizde baklı görünüyor herhalde abi.
Var var, room var abicim.
Hmm, bak.
Ha, tamam. Geliyor.
Bomba. Önümde.
Hadi. Eline sağlık.
Sessiz. Zıplıyor mu onlar?
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Cihan abi.
Çok zor oynadım lan. Kaç kişi arasında kaldım ben. Gördün mü?
Abi
Abi valla.
Adamsın abi.
gördük gördük abi.
Şu an beni başka bir şey mutlu edemezdi, buna emin olun vallahi.
Eline sağlık.
Kral çocuklarsınız ya.
Abi var ya, seni bekliyorduk ya.
Eyvallah abi sen de öylesin.
Vallahi yola bak. Vallahi öyle böyle ghostlara, ghostlayanlar inat sizleri görünce çok daha mutlu oluyorum biliyor musun?
Hı. Cihan abi ne oldu biliyor musun?
Efendim abicim.
Sağda tek kaldın, sağda tek kaldın tamam mı?
Evet.
Soldakiler de arkamızda.
Aynen.
Evet.
Dedik ki sana oynarsak ayıp olur dedik. Arkamıza oynadık o yüzden.
Eh, kral çocuklarsınız ha.
Vallahi biraz adamlara <laughs> ayıp oldu ama yapacak bir şey yok artık.
<laughs> Olsun, bu sefer de biz mutlu olalım ya. Olmaz mı?
Eline sağlık abi.
<laughs> Eyvallah kanka, çok teşekkür ederim.
Olur abi olur.
Nasıl gidiyor hayat? İyi misiniz?
Abi.
Vallahi ya biz de Fatih'e kasıyoruz.
Vallahi lig ne?
Aspirim şu an.
As bir güzel güzel.
Aynen ha, Aspir abi.
As bir. Kaç bir abi.
Hasiki abi.
Ali sen kaçıncı sıradasın?
Asıl.
Gazi.
Ben mi? dört bin olması lazım kanka.
Cihan abi.
Efendim abicim benim.
Abi buradan Von ekibine e, selam söyler misin?
Ne ekibi? Van mı?
Bir maçta da karşılaşmıştınız. Aynen abi.
Von ekibi abi Von ekibi. İki gün önce yine karşı.
Von ekibine buradan selamlar olsun kankam. Vallahi çok teşekkür ederim.
Abi
Efendim.
Eyvallah abi aleykümselam
Teşekkür ederiz abi.
Magan Maganda'ya da
çok sağ ol abi.
Eline sağlık.
selam söyler misin abi?
Nereye?
Maganda'ya.
Maganda'ya da selamlar olsun. Başka? Var mı selam söyleyeceğimiz biri?
Başka yok abi.
Bütün herkese selam olsun o zaman.
Başka yok abi canın sağlığı eyvallah abi.
Güzel bir win çıkarttık. Biraz sizin hakkınızda ama
Aleykümselam abi.
Eyvallah.
Eline sağlık abi.
hakkınızı helal edin artık.
Abi <laughs>
Yok abi eline sağlık.
<laughs>
olsun yapacak bir şey yok.
Helal olsun abi, sıkıntı yok.
Helal olsun.
Aynen aynen. Eyvallah. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Tekrardan One
Sen de abi güle güle.
Görüşürüz abi.
ekibine selamlar olsun kardeşim.
Sen de abi.
Eyvallah abi.
Ha, Von.
Görüşürüz abi.
Von, Von Tolunay.
Von.
Aynen. Von Vortex. Ve de senin adın Tehlike. Adamsınız.
<laughs>
Görüşürüz abi. Eline
Tayk.
Eyvallah abi.
<laughs> Tayk görüşürüz. Tehlike daha güzel isim
Görüşürüz
Türk Hava
aslında.
abi.
Yollar'la değil mi o?
<laughs> Eyvallah dostlar. Kral çocuklar ya. Vallahi helal olsun ya. Artı yirmi puan aldım bu arada. <laughs>
Artı yedi aldım ya. İyi fazla eksi yememişiz.
Ay ama ama var ya, üf maç ha, üf maç, ciddiyim size, çok güzel maç. Yani sona onların çıkması beni daha çok mutlu etti, anladın mı? Hani savaşsam evet bir iki belki alırım ama üçüncü beni yüzde yüz vururdu. Bak net söylüyorum. Belki birini vururum, ikincisi beni vururdu. Ama böyle hani ghostlar ya da seni kandıranların bir yanına e, bunları koyduğun zaman, anladın mı? Bunların değerini çok çok daha iyi anlıyorsun.
Bunlar ağır basıyor.
Çok ağır basıyor. Bunlar canım ciğerim benim.
Ağır basıyor.
Ben bunlar sayesinde buralardayım kanka. Hani beni zor duruma sokmaya çalışanlar değil de benimle mutlu olmaya çalışanlar beni mutlu ediyor zaten. Temiz çocuklar, tekrardan onlara sevgiler selamlar ve onun gibi bizi destekleyen herkese sevgiler selamlar. Şöyle değil arkadaşlar, sona kaldı zıpladı değil aslında. Hani bizi sevdikleri için hani e, abi de sen tek kaldığını gördük, senin üstüne oynamaktan sonra normal savaştık falan dediler, anladın mı? Normalde ne yapıyorlar? Hmm. Mezarcı var, Kaos Team var, hadi onların üzerine oynayalım. Onlar bir X yesin, hadi bakalım TikTok'a atalım. Cılardan farklı bir şekilde. Bak ne kadar güzel konuştuk onlar hakkında değil mi? Yolları bahtları açık olsun.
Amin.
Arkadaki ölenler de teaming yaptı. Bildirin bildirin diyorlardı.
<laughs> Aynen aynen. Teaming yapmışızdır.
Kanser çocuk vardı.
Aynen. Bu teaming değil bu arada. Sona kaldı. Mu- muazzam derecede normal bir oyun.
Evet.
Win spamızı alalım arkadaşlar. Bir win aldık mı? Aldık. Helal.